Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sweet Bonanza'dayız. Şansımızı Bonanza'da deneyeceğiz. 10.000 yatırım yaptım arkadaşlar. Şöyle hemen 3600 satın alım yapıp oyunumuza başlayalım. Şans dilemeyi unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Umarım kazançlı ve keyifli bir oyun olur bizim için bugün. Hadi bakalım. Ufaktan ufaktan başladı ödemeleri. Hadi yani 30x boşa atılmaz. Yolla. Abi internette mi bir sıkıntı var? Bizde mi anlamadım da. Sevmiyorum ya, yemin ederim var ya, bugün bir şey var böyle. Son spinde bir sürprize ihtiyacımız var gerçekten. Allah'ına kurban senin var ya, sürpriz dedik artı 5'e aldık. O kadar içten istedim ki artık yolladım. Bir de öderse çok daha güzel olacak. Son lan. Nerede? Nerede bizde o şans? Şöyle yapalım. Valla bir demedi. 2 de riske atacağız artık mecburen. Vermezse son 800 liramız var. Öderse direkt ardıma bile bakmayacağım. Kaçacağım, çekeceğim. Ver karpuzu. Dalga mı geçiyorsun ama? Yeter. Allah'ına kurban lan. İndir lan. Yapma bunu. 12x'te bıraktı ya. Atacaktı var ya oraya bir tane ya. 50 ya da 100. Yeterli. Son saniye ya. Son saniye resmen. Şöyle düşelim biraz. Devam edelim. Nice. Güzel. Artı 5'imizi aldık. Muzlar. At o muzu. Erik. Süpersin. Nice tabii. Sonunda ya valla. Şeytanın bacağını kırdık. Yediklerini geri aldık bugün Bonanza'dan. Bir de kâra geçebilirsek çok daha güzel olacak. Elma. O ne lan, 2x şaka gibi.
Boş geçme. İndir ama. Bu arada arkadaşlar Grand Paşa Bet'teyim bugün. Soranlar için de linki yoruma bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Deneme bonusu var arkadaşlar. Soranlar oluyor. Onlar için de paylaşmış olalım. Şimdi şöyle yapacağız. 7'den yok diyeceğiz. Vermezse tekrar beti düşüreceğim. Meyveleri falan güzel vermeye başladı diyecektim. Bugün bir artı 5 bolluğu var ya. Hadi hayırlısı. Ama küfür gibisin ya. Filmin en heyecanlı yerine böyle reklam girer ya. Aynı onun gibi bak. Bağlantı gitti yine. Hadi indir artık. Şükür. Allah aşkına kapatma burayı. Yapma bunu ya. Ya bazen böyle o kadar dizili geliyor ki tamam diyorum. Vurduk diyorum. Direkt kapatıyor. Allah kaçmak için elinden geleni yapıyor. Biz de almak için elimizden geleni yapıyoruz. <laughs> Hadi hayırlısı. En kötü bir beti çıkarırız diye umuyorum. İnşallah karla kapatırız bu satın alımı. Yeşil lan. Allah'ın belası. Ölecek ya sanki versen. Bak tam 7049 lira karımız var. Bozdur bozdur harca diyor. Ver buraya ver. Bir satın alım daha yapalım ya. Böyle bir satın alım daha yapalım diye diye gittik bugün. Farkındayım ama. Ama sanki böyle bir şeyler yapacak gibi Bonanza. Oyun içerisinde de inşallah böyle patlatırsın. Bazen böyle oyun başlamadan patlatıyor abi. Oyun başlıyor bir halt vermiyor. Yani kötüyü de çağırmak istemiyorum ağzımla. Yüzler. Abi. 2 eksik. Hadi bakalım yarısını aldık. Kaldı diğer yarısı. Yağdır lan.
Nerede bizde o şans bak. Oha. Çüş ama. Güzel dedik ya. İlle bir yiyecek. Yesen. Ben sana yapacağı biliyorum. Ya o kadar çok zorladık artık. Ya herro ya merro. Ver artıyı. Eyvallah. Bir artı daha. Fazla free spin göz çıkarmaz. Ne kadar artı 5 o kadar iyi şu an şimdi. Devam. Süpersin karpuz. İndir. Şerefsizin evladı. Çarpan niye indirmiyorsun? Lan hadi lan. Abi bu değil ya. Harbiden bu değil yani. 10.000'in hakkı bu mu? Bak. Pembe 6'da, mavi 6'da. Neyse ki artı 5 verdin yani, sağ ol. Valla bir uzatma daha verirse böyle kurtarırız gibi duruyor. Attığımız parayı en azından alırız gibi duruyor. Hadi son. Bir. Vur lan. Oha. Üçüncü artı 5'i aldık. Ya bir şeyler yapacaksın, nazlanma. Hadi gözünü seveyim ya. İndir, çarpan indir. Güzel. Yemin ederim var ya, sonunda derin bir nefes aldım ve acayip stres oldum. Tamam dedim. Yiyecek vermeyecek dedim ama güzel oldu. Devam et. İndir. Allah kahretmesin seni. Çarpan. Ya böyle olur mu bak? Erik 7'de. Üzüm 7'de. Kolpalık yaptın ya. Ver buraya ver bari. Yok abi yok. Yeter diyelim bence ya. Tadına bırakalım. Her zaman böyle wow diyeceğimiz kazançlar sağlayacak değiliz. 7000 de benim için gayet güzel bir kar arkadaşlar. Kısa günün karı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sonraki etkinliklerde, çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.